Suç, kanunlar tarafından yanlış veya zararlı olduğu için ceza tehdidiyle yasaklanan ve bazı durumlarda cezalandırılabilen davranıştır. Genel olarak suç, saptanan ve saptanamayan suçlar olarak ikiye ayrılır. Saptanamayan suçların gerçekleşip gerçekleşmedikleri belirsiz olduğu veya kanıtlanamadıkları için cezalandırılmaları söz konusu değildir. Gerçek suçluluk ile bilinen suçluluk miktarları arasında bu farka suçta karanlık alan adı verilir. Ayrıca hiçbir ülkedeki suç istatistikleri o ülkedeki gerçek suç dağılımını vermez. Daha az suç işlenen bir ülkedeki ihbar sayısı, daha çok suç işlenen bir ülkedeki ihbar sayısından daha yüksek olabileceği gibi bu daha az suç işlenen ülkenin gerçekte daha fazla suç işlenen ülkeden daha fazla suç işleniyormuş gibi görünmesine sebebiyet verebilir. Peki suç oranı neden artar? Yoksulluk ve işsizlik, düşük gelirli ve işsiz kişilerin toplumda marjinalleşmeleri ve sosyal sorunlarla karşı karşıya kalmaları suç oranlarını arttırabilmektedir. Aile problemleri, çocukluk döneminde aile içinde yaşanan şiddet, ihmal, taciz ve benzeri sorunlar ileride bireylerin suça yönelmelerine neden olabilmektedir. Yetersiz eğitim. Eğitim seviyesinin düşük olması, işsizlik ve yoksulluk gibi sorunların yanı sıra suç oranlarını da arttırabilmektedir. Şehirleşme. Yoğun nüfuslu şehirlerde işsizlik, yoksulluk, suç ve şiddet gibi sorunların daha fazla yaşanması suç oranlarını arttırabilmektedir. Zayıf yasal sistem. Yargı sisteminin zayıf olduğu ülkelerde suç oranları yüksek olabilmektedir. İklim ve çevresel faktörler, doğal afetler, kuraklık, iklim değişikliği gibi faktörler yoksulluk ve işsizliği arttırarak suç oranlarını etkileyebilmektedir. Bazı araştırmalar yüksek gelir eşitsizliği ile yüksek suç oranları arasında bir bağlantı olduğunu öne sürmektedir. Bu teoride düşük gelirli kişilerin toplumda marjinalleşmeleri, işsizlik, yoksulluk ve eğitimsizlik gibi sorunlarla karşı karşıya kalmaları nedeniyle suç oranının artacağı düşünülmektedir. Bu araştırmalarda özellikle gençler ve erkekler gibi risk grubundaki bireylerin yüksek gelir eşitsizliğinin olduğu toplumlarda daha yüksek suç oranlarına sahip olduğu gözlemlenmiştir. Ancak bazı araştırmalarda tam tersi sonuçlar elde edilmiştir. Bu araştırmalar düşük gelirli insanların suç işlemesine neden olan faktörlerin yoksulluk ve işsizlik değil, daha çok ahlaki değerler, eğitim ve aile yapıları gibi faktörler olduğunu savunmaktadır. Suç oranlarının yüksek olduğu ülkeler genellikle ekonomik, sosyal ve politik sorunlarla mücadele eden ülkelerdir. Bu ülkelerdeki suç oranlarının neden bu kadar yüksek olduğunu ve bu durumun toplum üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. Gelin birlikte bu ülkeleri ve yaşadıkları zorlukları daha yakından tanıyalım. Venezuela. Venezuela terimi kelimenin tam anlamıyla Küçük Venedik anlamına gelir. Ülkenin adı burada gölde sütunlar üzerine inşa edilmiş evleri gören ve onlara Venedik'i hatırlatan keşifler için verilmiştir. Venezuela, İspanya'dan bağımsızlığını kazandıktan sonra Gran Kolombiya Cumhuriyeti'ne üye oldu. Gran Kolombiya'nın 1830'da dağılmasıyla bağımsız bir ülke oldu. Kölelik 1854'te Venezuela'da kaldırıldı. Venezuela dünyadaki en büyük biyolojik çeşitliliğe sahip 17 ülke arasında kabul edilmektedir ve Latin Amerika'nın en kentleşmiş ülkelerinden biri olma ayrıcalığına sahiptir. Venezuela dünyanın en yüksek suç oranlarına sahip ülkelerinden biridir. Ülkede cinayet, hırsızlık, gasp ve adam kaçırma gibi suçlar oldukça yaygındır. Birleşmiş Milletler Suç Ofisi verilerine göre Venezuela'da her 100 bin kişiye düşen cinayet oranı %28'dir. Bu oran dünya ortalamasının çok üzerindedir ve Venezuela'yı en tehlikeli ülkelerden biri yapar. Yoksulluk, siyasi istikrarsızlık ve zayıf kolluk kuvvetleri Venezuela'daki yüksek suç oranlarının başlıca nedenleridir. Venezuela %56.3 cinayet oranıyla dünya sıralamasında 3. sırada yer almaktadır. Venezuela'nın başkenti Caracas dünyanın en tehlikeli şehirlerinden biri olarak bilinmektedir. Bu oranın yüksekliğinin sebebi siyasi kargaşadır. El Salvador, Portekizce'den kurtarıcı olarak çevrilen Elvador kelimesi tüm Orta Amerika ülkeleri arasında El Salvador en yoğun nüfuslu olanıdır. Buradaki tüm evlerin pencereleri çekilmiştir. Güçlü çubuklarla uzakta ve 3. kata kadar kepenklerle donatılmıştır. Ne yapmalı? Genellikle sokaklarda ateş ederler. Honduras bir zamanlar futbol takımının kaybettiği için El Salvador'a savaş ilan etti. Çatışma kısa sürdü ancak oldukça yıkıcı ve kanlı oldu. El Salvador dünyada maden yataklarının geliştirilmesi yasağı bu ülkedeki cinayet oranını her yüzde binde 100'den fazla kişi dünyadaki en yüksek oran. Tüm Salvadorlular İspanyolca konuşur ancak bazıları kabileye özgü bir Hint dili de konuşuyor. Salvador'daki Izalco yanardağı ortalama 8 dakikada bir patlıyor. Latin Amerika'da suç oranlarının yüksek olduğu bir başka ülkedir. Ülkede özellikle çete şiddeti yaygındır. Çeteler haraç, uyuşturucu kaçakçılığı ve şiddet içeren eylemleriyle suç oranlarını arttırmaktadır. El Salvador'da her 100 bin kişiye düşen cinayet oranı 35'tir. Bu durum ülkenin güvenlik sorunlarını ve toplumsal huzursuzluklarını arttırmaktadır. Honduras'ın nüfusu 10 milyon. İspanyolca'da bu ülkenin adı derinlikler anlamına gelir. Bu toprakları ziyaret eden ilk Avrupalı ünlü denizci Kristof Kolomb'tu. Birkaç yüzyıl boyunca Honduras o zamanlar aynı zamanda bir İspanyol kolonisi olan Guatemala'nın bir parçasıydı. Bu ülkede nüfus yoğunluğu düşük olduğu için hem tehlikeli hem de zararsız çeşitli vahşi hayvanlar her yerde bulunur. İstatistiklere göre Honduras nüfusunun yarısından fazlası kırsal alanlarda yaşıyor. Honduraslıların yaklaşık %90'ı melez kökenli melezlerdir. Ülkenin ilk devlet üniversitesi 1847'de, ilk özel üniversitesi ise 1978'de açıldı. Honduras'ta ordu zorunlu askerlik ile kurulur. Astsubaylar 2 yıl görev yapar. Orta Amerika'da suç oranlarının yüksek olduğu bir başka ülkedir. Ülkede yoksulluk, siyasi yolsuzluk ve zayıf kolluk kuvvetleri suç oranlarının yüksek olmasına neden olmaktadır. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde tam 3 başkent mevcut. Üstelik bu başkentler federe devletlerin başkenti statüsünde değil, aksine her biri tüm ülkenin resmi başkenti.
Ülkede Bloemfontein yargı başkenti, Pretoria yürütme başkenti, Cape Town yasama başkenti olarak Güney Afrika Cumhuriyeti'nde varlık gösteriyor. Dünyanın en derin deliği Güney Afrika topraklarında bulunuyor. Güney Afrika yüksek kaliteli akan suyun orada akmasıyla dünya çapındaki ülkelerden farklıdır. Ortalama olarak Güney Afrikalı erkekler 50 yıla kadar, kadınlar ise 48 yıla kadar yaşıyor. Güney Afrika, Afrika'da suç oranlarının yüksek olduğu bir ülke. Ülkede özellikle cinayetler ve şiddet içeren suçlar yaygın. Güney Afrika'daki suç oranlarının yüksek olmasının nedenleri arasında yoksulluk, işsizlik ve eşitsizlik sayılabilir. Ülkede hırsızlık, gasp ve suçları daha çok yaygındır. Brezilya, Güney Amerika'nın en büyük ve en kalabalık ülkesidir. Latin Amerika'nın %47,7'sini kaplayan Brezilya, Ekvador ve Şili haricinde Güney Amerika ülkelerinin hepsiyle sınır komşusudur. Başkenti Brezilya'nın en kalabalık şehri São Paulo'dur. Brezilya 26 eyaletten ve bir federal bölgeden oluşan bir federasyondur ve Portekizce'nin resmi dil olduğu tek Güney Amerika ülkesidir. Brezilya'da 8 senelik zorunlu eğitim devlet okulları tarafından ücretsiz bir şekilde sağlanmakta. Bunun yanında yüksek öğretimde dahil olmak üzere devlet okullarının yanı sıra özel okullarda etkinlik göstermektedirler. 5 kez dünya şampiyonu olduğu futbolun yanı sıra voleybol, basketbol, tenis, yüzme, plaj voleybolu, sörf, otomobil yarışları ve yelkencilik Brezilya'nın dünya çapında başarılar elde ettiği spor dallarıdır. Dünya futboluna önemli oyuncular katmıştır. Brezilya, Latin Amerika'da suç oranlarının yüksek olduğu bir başka ülkedir. Ülkede özellikle şiddet içeren suçlar yaygındır. Brezilya'da cinayet oranı Venezuela'dan daha düşüktür. Ancak yine de dünyanın en yüksekleri arasındadır. Brezilya'da hırsızlık, gasp ve adam kaçırma olayları daha yaygındır. Ülke dünyanın en tehlikeli şehirlerinden bazılarına ev sahipliği yapmaktadır. Meksika. Kuzeyde Amerika Birleşik Devletleri, güney ve batıda Büyük Okyanus, güneydoğuda Guatemala, Belize ve Karayip Denizi, doğuda ise Meksika Körfezi ile komşudur. 300 yıl kadar İspanyol kolonisi olan bölge, 300 yıl kadar İspanyol kolonisi olan bölge 1821'de koloninin zaferiyle sonuçlanan Meksika Bağımsızlık Savaşı sonrasında Meksika adıyla bağımsızlığını ilan etti. Bağımsızlık sonrası dönem ekonomik ve siyasi istikrarsızlıklarla geçti. 1846 ila 1848 yılları arasındaki Meksika-Amerika Savaşı sonrasında ülke topraklarının üçte birine denk gelen kuzeydeki bölgelerden çekilmek ve buraları Amerika Birleşik Devletleri'ne bırakmak zorunda kaldı. Meksika suç oranlarının yüksek olduğu bir başka ülke. Meksika'da cinayet oranı Venezuela'dan daha düşük. Ancak yine de dünyanın en yüksekleri arasında. Meksika'da hırsızlık, gasp ve adam kaçırma ülkedeki suç oranlarının artmasında büyük bir rol oynamaktadır. Suçun oluşma nedenlerini anlamak, bu sorunla mücadele etmek ve önlemek için atılacak ilk adım, gelin birlikte suçun arkasındaki toplumsal ve psikolojik faktörlere daha yakından bakalım. Ekonomik nedenler. Suçun oluşmasında en önemli faktörlerden biri ekonomik nedenlerdir.
Yoksulluk, işsizlik ve gelir eşitsizliği insanları suç işlemeye iten temel etkenlerdir. İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandıklarında yasa dışı yollara başvurabilirler. Hırsızlık, gasp ve dolandırıcılık gibi ekonomik suçlar genellikle maddi sıkıntılar yaşayan bireyler tarafından işlenir. Suçun oluşmasında sosyal faktörler de büyük rol oynar. Aile içi şiddet, kötü arkadaş çevresi ve toplumda yaygın olan şiddet kültürü bireyleri suça yönlendirebilir. Ayrıca eğitim eksikliği ve toplumsal dışlanma bireylerin suça karışma riskini arttırır. Örneğin sokak çeteleri ve suç örgütleri gençleri cezbedici olabilir ve onları suça sürükleyebilir. Psikolojik nedenler. Bireylerin psikolojik durumu suç işleme eğilimlerini etkileyen bir diğer önemli faktördür. Travmatik deneyimler, ruhsal hastalıklar ve kişilik bozuklukları bireyleri suça yönlendirebilir. Örneğin antisosyal kişilik bozukluğu olan bireyler empati eksikliği ve agresif davranışlar sergileyebilirler. Bu da suç işleme olasılığını arttırır. Eğitim seviyesi bireylerin suça karışma olasılığını belirleyen önemli bir faktördür. Eğitim eksikliği bireylerin yasaları ve toplum kurallarını anlamalarını zorlaştırabilir. Aynı zamanda iş bulma ve ekonomik bağımsızlık elde etme şanslarını da azaltır. Eğitimli bireyler daha sağlıklı kararlar verebilir ve suç işleme eğilimlerini azaltabilirler. Çevresel faktörler de suçun oluşmasında etkili olabilir. Yoğun nüfuslu, düşük gelirli ve altyapı eksikliği olan bölgelerde suç oranları genellikle daha yüksektir. Bu bölgelerde yaşayan insanlar güvenlik eksikliği ve zor yaşam koşulları nedeniyle suça daha yatkın olabilirler. Ayrıca kötü yaşam koşulları insanların umutsuzluğa kapılmasına ve yasa dışı yollara başvurmasına neden olabilir. Medya suçun oluşmasında önemli bir rol oynayabilir. Şiddet içeren televizyon programları, filmler ve video oyunları bireylerin şiddete karşı duyarsızlaşmasına ve şiddet içeren davranışları normalleştirmelerine neden olabilir. Ayrıca medyada suçluların kahramanlaştırılması gençleri ve etkilenmeye açık bireyleri suça özendirebilir. Suç, toplumun güvenliğini ve huzurunu tehdit eden ciddi bir sorundur. Suçun nedenlerini anlamak ve etkin önlemler almak daha güvenli bir toplum inşa etmek için kritik öneme sahiptir. Gelin birlikte suçun nasıl engellenebileceğine dair etkili çözüm yollarını inceleyelim. Eğitim, suçun önlenmesinde en önemli faktörlerden biri. Eğitimli bireyler yasaları ve toplum kurallarını daha iyi anlar ve bunlara uymakta daha istekli olurlar. Okullarda verilen değerler eğitimi öğrencilerin doğru ve yanlış davranışları ayırt etmelerine yardımcı olur. Ayrıca toplumsal farkındalık kampanyaları ve seminerler toplumun genelinde suçla mücadele bilincini arttırabilir. Ekonomik sorunlar suçun en yaygın nedenlerinden biri. Yoksulluk ve işsizlik bireyleri yasa dışı yollara başvurmaya itebilir demiştik.
Bu nedenle ekonomik destek programları ve istihdam olanaklarının arttırılması önemlidir. Hükümetler ve sivil toplum kuruluşları işsizlik oranlarını azaltmak ve bireylere ekonomik bağımsızlık sağlamak için çeşitli projeler geliştirebilirler. Aile bireylerin topluma uyum sağlamasında ve doğru davranışları öğrenmesinde kritik bir rol oynar. Sağlıklı ve destekleyici aile ortamları bireylerin suça yönelme olasılığını azaltır. Ayrıca toplumsal destek ağları ve danışmanlık hizmetleri bireylerin sorunları çözmelerine ve yasa dışı yollara başvurmadan önce yardım almalarına yardımcı olabilir. Etkin bir kolluk kuvveti suçla mücadelede önemli bir rol oynuyor. Polis ve güvenlik güçlerinin kapasitesinin arttırılması, suçların önlenmesi ve suçluların yakalanması açısından kritiktir. Ayrıca güvenlik güçlerinin eğitimlerinin ve donanımlarının iyileştirilmesi toplumsal güvenliği arttırır. Yolsuzluk suç oranlarının artmasına katkıda bulunan önemli bir faktör. Yolsuzlukla etkin bir şekilde mücadele edilmesi adalet sisteminin güvenilirliğini arttırır ve suçluların cezalandırılmasını sağlar. Hükümetler şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerine dayalı politikalar geliştirerek yolsuzlukla mücadelede önemli adımlar atabilirler. Gençler suç işleme eğiliminde olan en hassas gruplardan biri. Gençlik programları ve boş zaman aktiviteleri gençlerin suça yönelmesini önlemek için önemli bir araçtır. Spor, sanat ve kültürel etkinlikler gibi faaliyetler gençlerin enerjilerini olumlu yönde kullanmalarına ve toplumla daha iyi kaynaşmalarına yardımcı olur. Sosyal hizmetler ve danışmanlık bireylerin suçtan uzak durmalarına yardımcı olabilecek önemli destek mekanizmalarıdır. Maddi sıkıntılar, aile içi sorunlar veya psikolojik sorunlar yaşayan bireyler sosyal hizmet uzmanlarından ve danışmanlardan yardım alarak sorunları çözebilirler. Bu tür destekler suçun önlenmesinde önemli bir rol oynar. Toplum temelli önleme stratejileri suçun önlenmesinde etkin bir yaklaşım. Bu stratejiler toplumun suçla mücadelede aktif bir rol oynamasını sağlar. Mahalle devriye ekipleri, gönüllü güvenlik grupları ve mahalle toplantıları gibi faaliyetler suçun önlenmesinde toplumun katkısını arttırır ve toplumsal dayanışmayı güçlendirir. Dünyanın en çok suç işlenen ülkeleri genellikle ekonomik ve sosyal, politik sorunlarla mücadele eden ülkelerdir. Yoksulluk, işsizlik, siyasi istikrarsızlık ve zayıf kolluk kuvvetleri bu ülkelerdeki suç oranlarının yüksek olmasının başlıca nedenleridir. Suç oranlarının azaltılması için hükümetlerin ve toplumun birlikte çalışması gerekmektedir. Bu süreçte yolsuzlukla mücadele, ekonomik krizle başa çıkma ve güvenlik güçlerinin kapasitesini arttırma gibi önlemler alınmalıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bu bilgiler dünyanın en çok suç işlenen ülkeleri hakkında bilinçlenmenize yardımcı olmuştur. Daha fazla bilgilendirici ve ilgi çekici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.